Burada iki farklı kabımız var. K kabı ve L kabı. İki farklı sıvımız var. X sıvısı ve Y sıvısı. Birinci kapta K kabı X sıvısı içerisinde konulmuş. Isıttığımız zaman arkadaşlar, ortamın sıcaklığını artırdığımız zaman biliyorsunuz kaplar da genleşir, sıvı da genleşir. Şimdi burada şunu düşünün önce. Eğer kapla sıvının genleşmesi aynı olsaydı o zaman önceden bu kabın yarısı X sıvısıyla doluysa yine yarısı olarak görecektik biz bunu. Yani çünkü aynı miktarda genleşeceği için sıvı bu kabın içerisinde yükselmeyecekti. Eğer sıvı kaba göre daha çok yükselseydi o zaman daha çok genleşseydi yükselecekti. Eğer kap daha çok genleşirse sıvıya göre bu sefer de yüksekliği azalmış olacaktı. Genleşmiş olmasına rağmen, hacmin artmış olmasına rağmen yüksekliği düşmüş olacaktı. Şimdi bu aklımızda bulunsun. Şimdi birinci kap için diyor ki X sıvısı kabın yarısından daha çok hale geliyormuş. Yani biz bunları ısıtıyoruz. Evet, kap genleşiyor ama buradaki sıvı arkadaşlar kaba göre daha çok genleşiyor. Yarısından daha fazla hale gelmiş. O zaman X'in genleşme katsayısı kabın genleşme katsayısından daha büyüktür deriz. İkincisinde Y sıvısının L kabının yine yarısı kadar olduğu söylenmiş. Isıttık. L kabı da genleşti. Y sıvısı da genleşti. Ama önceden yarısı kadardı. Şimdi yine yarısı kadar. Yani aynı miktarda genleşmiş diyebiliriz. O zaman Y ile L birbirlerine eşittir. Peki üçüncü kapta Y sıvısının K kabının yarısından daha az olduğu görülüyormuş. Şimdi ısıttığımız zaman normalde ikisi de genleşiyor. Demek ki K kabındaki genleşme Y sıvısının genleşmesine göre daha fazla olmuş. K kabı daha çok genleşmiş ki sıvının seviyesi düşmüş. O zaman K büyük Y olacaktır. Peki bunları sıraladığımız zaman nasıl olur? Bir kere X K'dan büyüktü. K Y'den büyüktü. Y de L birbirlerine eşitti. Bunlar genleşme katsayısı olarak. Şimdi yargılarından hangileri doğrudur diye bakıyoruz. X sıvısının genleşme katsayısı K'nınkinden daha mı büyük? Daha büyük. Doğru. Y sıvısının genleşme katsayısı L'ninkine eşit mi? Y ile L birbirlerine eşit. Doğru. K kabının genleşme katsayısı L kabınınkinden daha mı büyük? K L'den bakın daha büyük. Doğru. Doğru cevap E seçeneğidir.